Hemen isterseniz Batuhan'ın e, dün oyun esnasında sembolleri devirdiği bir an var. bir dakika on beş saniyelik bir görüntümüz. Bir hatırlayalım bakalım neler olmuş.
Son bir sembolü kaldı ama inanılmaz bir yerde önemli bir hata. Platformu düştü. Steven'ın da son bir sembolü kaldı. O da düşürdü. Rakibi düşürünce Steven başarılı atışlar yaptı ama ikisinin de son sembolü artık. Batuhan neler yapıyor anlayamıyorum. Steven, Steven! Çok önemli bir yerde bir hata. Batuhan sinir krizi geçiriyor resmen. Batuhan!
Beni bırakın be! Yani o iyi uyarsınlar, onlar uyarsın. Beni bırakın! Ben Steven Salam. Survivor'ın kara panteri. Çıldırtmaya devam ki bro.
Önemli bir sayı kaçtı tabii ki. Steven takımına sayısını kazandırıyor. Skor beş dört oluyor dokunulmazlık oyununda.
Bırakın da müdahale etsinler ya.
Evet, Batuhan'ın bu görüntülerini izledik. Murat abicim nasıl yorumlayacaksın?
Şimdi önce e, sevgili Batuhan kardeşimi biliyorsunuz ben yani beğendiğim bir yarışmacı. E, çoğu hareketi de benim hoşuma gidiyor. Çoğu yerde de Batuhan'ın yapmış olduğu şeyleri e, benimsiyorum ve ondan övgüyle bahsediyorum. Ama ve lakin şimdi tabii ki şöyle de bir şey var mesela ben oğlumu da çok seviyorum. O benim her şeyim ama oğlumun bir hatasını da gördüğüm zaman söylerim. Yani bir insanı seviyorsun diye hatalarını da görmemezlikten gelemez. Burada baktığım zaman bir kere şurada... E, efendim?
Çok seviyor musun Murat abi? Batuhan'ı çok seviyor musun?
Seviyorum.
Bu sene en çok onu mu seviyorsun?
Hayır canım, hepsini seviyorum. Batuhan'ı da seviyorum.
Ya bazı yarışmacılar senin gönlünde hani bir tık ayrılır ya her sene.
Olabilir. Batuhan'ı sev ama şimdi hata hata yaptığı zaman da söyleyeyim. Şu görüntüler hiç güzel değil bir kere. Yani bir kere orada benim kafamı kurcalayan şu. Şimdi Sergen e, durup dururken bir insana terbiyesizleşme demez.
Bip.
Heh. Sergen şimdi orada terbiyesizleşme diyor ona. Demek ki bir şey duyuyor ki terbiyesizleşme diyor Sergen. Bu yüzden de e, şimdi Batuhan'a bu hareketler bir kere hiç yakışmıyor. Yani Batuhan bu değil. Yani çok egzajere etti. Yani neredeyse şeyi oradaki bütün şeyleri, şu ne deniyor ona neyse onların hepsini kıracaktı yani. Bu kadar gerek yok. Bir kere sen arkadaşların seni uyaracak. Herkes herkese uyabilir. Mesela müsabakalarda diyelim ki futbol maçı diyelim. Ben ayağıma topu almışım. Yandan bir arkadaşım bana Murat arkadan Ali geliyor dikkat et derse iyi ki uyardı beni derim. Arkadan Ali geliyor topu ayağımdan alacak. Bu uyarılır yani. Hı hı. Şimdi orada da ne diyeceğim ben mesela biri beni uyardı. Arkadan adam geldi ayağımda.
Ya niye uyardın der miyim? Helal olsun. İyi ki uyardın da adam topu alamadı benden.
Yani.
Şimdi orada senin arkadaşların uyarması gayet doğal. Sen şimdi onlara kızıyorsun. Diyorsun ki siz ne karışıyorsunuz? Oradan yandan beni yöneticiler uyarırsa uyarır. Onlar uyarmadığı sürece siz ne karışıyorsunuz diyorsun. Boşu boşuna kendini sinirlendiriyorsun ve güzel görüntüler vermiyorsun ve olayı çok abartıyorsun. Sana hiç yakışmıyor. Sen sakin olacaksın. Çünkü zaten halk seni neden sevdi? Ben seni neden sevdim?
Neden?
Neden sevdin?
Ben seni, öyle bir şarkı var. Ben seni neden sevdim?
Neden sevdin?
<laughs> Çünkü sen oradaki herkes tarafından.
Ben seni unutmak için sevmedim.
Ben o değil ya.
Şarkı olması lazım.
Ben seni unutmak ben unuttum.
Ellerin olsun diye mi sevdin?
Ha, öyle bir şarkı işte. Sev, ha. Unuttum şimdi, aklıma gelse söylerdik.
Sen de artık herkes gibisin Batuhan.
Heh. Şimdi burada Batuhan'ı insanlar neden benimsedi? Mesela benimseyenler için söylüyorum. Ben de onu ondan benimsedim. Diğerlerinin hepsi onun üzerine geldiler ve onu bir şekilde böyle itelediler. Şimdi sen hep o görüntüdeydin. O, o görüntün hoşumuza gidiyordu. Şimdi bu görüntü sana olmadı. Olmadı. Neden bu kadar tepki veriyorsun? Neden her şeyi vuruyorsun yerlere? Ne gerek var? Orada bu kadar tepki vermenin alemi yok.
Bununla ilgili bir şey söyleyeceğim Murat abi.
Sen meze, meze malzeme veriyorsun. Malzeme verme oğlum. Malzeme verme insanlara.
Bipler bipler bip bip.
Tabii ama burada şöyle bir şey var.
Evet.
Ne oluyor abi biliyor musun? Şimdi bu adam S M S'te birinci sırada geliyor ya.
Evet.
Geldiği için şurada şu mağlubiyeti almak istemiyor. Bir de içeride Steven diye bir yarışmacı var abi. Bak bu yarışmacı var ya, herkes için çok büyük bir problem biliyor musun?
Tabii.
Çünkü bu adam aralardan derelerden çıkıyor. Çünkü zayıf adam, atik, el kabiliyeti yüksek. Benim diyen yarışmacıyı parkurda yenip geri geliyor. Performans oyunlarında da Steven'ın çok büyük ağırlığını görüyoruz.
Evet.
Birçok oyunda da yeri geliyor İsmail'i, işte oynadığı oyunlarda diğer yarışmacıları, en ağır yarışmacıları, güçlü yarışmacıları hepsini yendiğini görüyoruz. Steven bu konuda çok problemli.
Şey diyor, çıldır, çıldırtın.
Heh, Steven'ın bir de bir sözü var, çıldırtmaya devam diyor mesela.
Ama ben sana bir şey... Ha, çıldır, ama ben sana bir şey söyleyeyim mi? Ben şahsi fikrim. Tabii ki ben orada değilim ama ben buradan gördüğümü yorumlamak istiyorum. Bana göre bu hareketler o Steven'ın çıldırtmayla alakası yok. Onu duymadı bile Batuhan.
Tabii yok, Steven'ın bu kelimesini nasıl yorumluyorsun onu sordum hani.
Ha, Batuhan duymadı da ben Batuhan'ın o çıldırtmayla gaza gelip tahrik olup bunları yaptığına inanmıyorum.
Hı hı. Yok, öyle yapmadı.
O kendi kafasında onu yaptı. Onu duymadı bile.
Bunu demeden başlamıştı.
Heh.
Aynen öyle, evet.
Ama e, Steven'ın Steven kazandıktan sonra yani onun da öyle bir tarzı var.
Gerçekten çıldırtıyor bu arada milleti.
Steven'ın da onu da hani bir laf da vardır ya, adamın adı çıkacağına canı çıksın. Bunun da on tane seviniyorsa sekizinde hatalı, ikisi de hatasız ama ikisinde de mesela denk gelince de adı çıktı canı çıksın hesabı ona da kışkırtıyorsun diyorlar. Orada da bir tuhaflık var.
Ama Steven de sevinçlerinde mutlaka karşı tarafa bir gönderme, ufak bir iğneleme yapmayı seven yarışmacılardan.
Tabii tabii yapıyor, bayılıyor iğneci o.
Değil mi?
O bayılıyor, iğneye bayılıyor ama hep de iğne vurmuyor. Sekiz kere iğne vuruyorsa ikisinde vurmuyor ama o adı çıksın hesabı vurmadığında da aa Steven tahrik ediyorlar. Orada da bir e, ortasını bulunması lazım.
Evet Sema.
Abarttı, evet abarttı. Kötü göründü. Batuhan'lık bir şey değil bu görüntü. Ee, ama şunu söyleyeyim, Batuhan bu saatten sonra sakın ha beni dışlıyorlar. Bu takım bana kötü davranıyor. Bu takım beni istemiyor. Hedefli, sakın böyle bir şey söylemesin. Çünkü orada biplenecek kadar bir şey söyledi. Terbiyesizleşme diyeceği kadar Sergen'in kötü bir cümle kurdu. Ve takım tamam sakin ol, biz sana senin için söyledik, yanlış koydun, hadi buz koyalım eline, bak düştün galiba falan. Herkes dikkat ettiyseniz o kadar güzel cevap verdi ki birisi de demedi ki ne diyorsun sen ya, biz senin için söyledik, yanlış koydun düzelt dedik. Sen kime küfür ediyorsun, hayırdır Batuhan, kaç yaş büyüğüz biz sizden. Hani yani bir tanesi böyle bir şey söylemedi, hepsi tamam Batuhan biz işte şunun için demiştik bak buz yapalımsa herkes böyle söyledi. O yüzden sakın Batuhan beni dışlıyorlar, beni sevmiyorlar, beni istemiyorlar sakın demesin. Sakın.
Demesin.
Ya bunu çünkü dışlasalar kötü konuşurlar. Çünkü hata yaptığı için herkes üstüne bir tuz basar. Ama hiç kimse üstüne gelmedi.
Mükemmel ayrıntılar var. Ah Batuhan ah, beni çok üzüyorsun sen.
<laughs>
Batuhan bak gerçek bak itiraf ediyorum. Niye itiraf ediyorum? Çünkü ben Batuhan'ı çok seviyorum. Ben Aşk-ı Memnu'yu da çok izlemiş bir adamım. Ve orada gerçekten çok sevimli bir arkadaşımızdı ve ben, bana Batuhan çok temiz bir çocuk geliyor. Çok temiz yani.
Öyle zaten. Bu değiştirmez.
E, öyle öyle gözüküyor çocuk.
Evet.
Fakat şimdi en can alıcı noktaya geliyorum. Hazır mısınız?
Evet.
Türkiye! Bak çok can alıcı bir mesaj vereceğim şimdi size. Bu hareketlerinin altında yatan sebep.
Ben bu, bu ne bulduğunu biliyorum.
Sebep.
Eski şampiyonları çok izledi diyeceksin.
Do geliyorum bir saniye.
Bak biliyorum ben seni.
Sebep. Bu çıkışının aslında en önemli sebebi şu. Çağrı'nın geçen gün kavgada Dora vesaire kavga ettiler ya, Poyraz Moyraz. Orada Çağrı'nın gelip Batuhan'a, Batuhan sen sus otur. Senin işlerin değil bu kavga işleri. İsmail gelip otur abicim oraya. Sen girme bu işlere dediği için orada bir eziliyor. Nasıl yani? Ama ben yıllardır Survivor izledim. Batuhan'ın şimdi ben şeyiyle e, beynin içine girdim. Batuhan kendine şöyle konuşuyor.
İşte biz de bundan korkuyorduk.
Ama ben ama ben yıllarca Survivor izledim. Birçok Survivor yarışmacısı gördüm. Çok takip ettim Survivor'ı. Oylar da attım. O örnek aldığım yarışmacılar, abilerim böyle olaylarda ön planda olurlar. Onlar bu şekilde şampiyon oldu. Hiçbir kavgadan çekinmezler. Her olayda ön planda olurlar.
Şimdi ben burada susamam. Benim de bir şeyler yapmam lazım. S M S'im de var ama şampiyonluk yolu bu değil. Şampiyon olabilmem için sindirici bir tavrım da olması gerekiyor. Ama bende o yok. Ben onu nerede yapmalıyım? Burada yapamayabilirim çünkü burası şu an çok karışık. Çok yükseldi. Benim yerim neresi? Ben en iyisi oyunlarda mı? Bu, bu çok organize ve tasarlanmış bir hareket. Bu sinirle yapılan bir hareket değil. Yapıyor, bakıyor. Yapıyor, bir tepki var mı bakıyor. Bu sinirle böyle refleksle gerçekleşen bir eylem değil. Ee, Batuhan,
Refleksle gerçekleşen eylemler anlık olur.
evet anlık olur. Bu
Devamlılık arz
Ça-
organize.
etmez yani.
Çağrı'nın durumları gibi.
Orga, evet bu organize. Batuhan sizce şampiyon olarak, yani daha önce desteklediği sezonlarda Adem abisi, Avatar Atakan abisi gibi şampiyonlara mı oy atmıştır? Yoksa Cemal Can ya da Ogeday tarzı daha mülayim e, şampiyonlara mı oy atmıştır, onları mı desteklemiştir? Size sorun bu.
Şu anda gördüğümüz kadarıyla senin de bizi artık o kadar destekledin ki başka bir cevaba gerek kalmadı. Zaten otomatikman Adem'e ve e, diğer kimi söyledin?
Ben size soruyorum.
Avatar Atakan'ı oy atmıştır diyeceğim doğal olarak yani.
Avatar Atakan. Zaten Batuhan Adem...
Ama Adem hiçbir zaman bir yerleri kırmadı.
Şimdi bak, Batuhan yarışmaya girmek istiyor.
Turabi o yapmış demek ki.
Tamam. Şimdi Batuhan yarışmaya girmek istiyor. Adem abisiyle görüşüyor.
Hı hı.
Tamam mı? Bana da mesaj attı falan. Belki başkalarına da mesaj atmış olabilir, bilmiyorum. Gidip Cemalcan'a attığını düşünmüyorum ama. Ogeday'a mesaj attığını, Ogeday ile görüşmek istediğini düşünmüyorum. Batuhan'ın kafasındaki imajlar daha fevri, daha sert, daha bireysel. Bu tarz yarışmacılara hep örnek almış kendine. Gerçek bu. O yüzden burada bir çıkış yapmam gerekiyor diyor. Ve diyor ki ben bu fevri hareketi yapayım. Oradan diyor ki bırakın yönetim müdahale etsin. Ne yani, yönetim müdahale edemeyecek mi Batuhan sana? Hani etmezlerse ben devam edeceğim. Yakacağım gerekirse burayı. Hani, <laughs> hani onlar...
<laughs> Yok artık.
<laughs>
Ya sen inanılmaz bir adamsın.
Şey mi demek istiyor? Hani siz uyarmasanız belki devam mı
Gerçekten inanılmaz bir adamsın.
Evet evet evet.
edeceğim diyor.
Şey uya, yani yönetimde uyarı gelmese devam edecek o.
Acaba?
<laughs> Tabii. Turu abi parkuru parçalamıştı ya, onun gibi yapacak.
Yıkarım yakarım. Heh, ya. E mesela o da onun için bir örnek bence kendince. Çünkü o çok konuşulmuştu. Şimdi Batuhan, seni arkadaşların uyarabilir de sen e, bunları yapıyorsun. Bırakın onlar uyarsın. Ne demek istiyorsun peki? Buna ne demek bu? Sonra da gelip orada bir bip bip bip. Şimdi biz de bunları yap- yapıyor, biz konuşunca kötü oluyoruz. Konuşmayacağız mı? Arkadaşlar da dönüp hiçbir şey demedi. Sergen bir tek terbiyesizlik yapma dedi. Sen niye küfür ediyorsun? Niye, niye? Ne oldu? Sana kimse bir şey demedi.
Ama işte o bir bipin ağırlığı şeyi önemli yani.
Şey diyor masa, yani masayı şunu demek istiyor.
Ne oldu?
Masayı diyor üste koymam gerekiyor, alta koydum. Belki tamam bu kural olmuş olabilir, siz uyarıyorsunuz ama belki yönetimden bir şey gelmeyecek. Ben bu şekilde kazanacağım, kapanacak gidecek. Siz uyarmasanız, yönetim uyarmasa karşı takım uyaracak zaten.
Şey de olabilir. Ya ama bak iki üç tane olay var. Kendine de kızmış olabilir bir. İkincisi bu yaptığı hareketle aslında bir önceki hatanın üstünü örtmeye çalışıyor da olabilir.